Merhaba arkadaşlar. Bugün işsizlik maaşı ile ilgili yaşamış olduğumuz bir takım sıkıntıların nasıl çözümleneceğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle devletimiz bize burada üç türlü yöntem sundu arkadaşlar. Neler bunlar? Adrese teslim, I B A N numarasını isteyebiliyoruz ya da eski usul P T T'den gidip teslim alıyoruz. Şimdi bunun için bize öncelikle mesajlar geldi. Herkese geldi bu mesajlardan. İşte adrese teslim olmasını istiyorsanız linke tıklayınız şeklinde. Diğer türlü I B A N'a istiyorsanız linke tıklayın şeklinde ya da işte yüz yetmiş arayarak I B A N'ınızı bildirin şeklinde mesajlar geldi hepimize. Burada birinci adımımız ne olacak? İşkur'un sitesinden bilgilerimizi güncellemek olacak. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Arkadaşlar, burada ücretin size sağlıklı bir şekilde yatmasını istiyorsanız bilgilerinizin güncel olması lazım. Bunun için internetten İşkur'un sitesine giriş yapıyoruz. İşkur'a giriş yaptıktan sonra İşkur ana sayfası için tıklayınız sekmesine giriyoruz. Burada internet şubesine tıklıyoruz. İş arayan kısmında giriş sekmesine tıklayarak burada bilgilerimizi giriyoruz. Arkadaşlar benim burada kullanıcı adı ve şifrem var. Sizin yoksa eğer E-Devlet'le de giriş yapabiliyorsunuz. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa da burada e, direkt yeni üye olarak ya da şifreyi unuttuysanız şifremi unuttum sekmesine tıklayarak ya da direkt hiçbiri yoksa yeni üye diye tıklayarak bir şifre oluşturarak girişinizi yapabilirsiniz. Benim burada daha önceden bilgilerim mevcut olduğu için ben bilgilerimi yazacağım ve giriş sekmesine tıklayacağım. Evet, burada e, giriş sekmesine tıkladıktan sonra görüyorsunuz zaten hemen en üstte I B A N bilgilerinizi girmek veya güncellemek için tıklayınız diyor. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra ben I B A N'ımı girmiştim daha önceden arkadaşlar. Yapmamız gereken I B A N'ı girmeden önce e, hemen üzerinde yer alan tıklayınız sekmesine gelip bilgilerimizi güncellemek olacak. Evet, buna tıklıyoruz ve burada bilgilerimiz çıkacak arkadaşlar. Ülke, il, ilçe vesaire bilgilerimizi girip güncelledikten sonra kaydet diyoruz ve bilgilerimiz başarıyla güncellendi diyor. Ardından tekrar İşkur sayfasına giderek I B A N bilgilerini güncelleme kısmına geliyoruz ve burada I B A N bilgimizi güncelliyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra I B A N'ı kaydet diyorsunuz. Buraya kadar her şey tamam, ancak tüm bunların hepsini yapıp parasını alamayan arkadaşlar var. Şimdi bizim asıl sorunumuz ne? Neden bu para gelmedi ya da geldiyse bu para nereye gitti? Şimdi bunun çözümüne bir bakalım.
Evet, buradaki sorunumuz ne? İ B A N numarası verdim, paramız yatmıştır diye mesaj geldi. Ancak verdiğim İ B A N numarasında yatan bir para yok. Benim param nerede? Evet arkadaşlar, bizim şimdiki e, sıkıntımız bu. Maalesef şikayet vardı da birçok şikayet var bu konuyla ilgili. Yani bir İ B A N numarası verdiniz, İ B A N numaranız güncel, doğruluğundan eminsiniz ancak paranız yatmadı. Bu para nerede? Şimdi bunun çözümünü yapacağız arkadaşlar sizlerle. Paranızın nerede olduğunu göreceksiniz, korkmayın. Ee, öncelikle bir P T T karta ihtiyacınız var bunun için. Eğer yoksa bunu P T T'den temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bir hesap ve müşteri numarası yazıyor kartın üzerinde gördüğünüz gibi ve çeşitli bilgiler var. Şimdi yapacağımız işlem ne? Burada arkadaşlar P T T nokta gov nokta T R adresine giriş yapacağız. P T T adresine giriş yaptıktan sonra internet bankacılığına gireceğiz arkadaşlar. Evet, internet bankacılığına girdikten sonra burada bakın müşteri no ve e, şifre olarak e, bir sekme var. Bir de T C kimlik no var. T C kimlik no'ya tıklayın. Burada T C kimlik numarasını ve internet bankacılığı şifrenizi giriyorsunuz. Şifreniz yoksa yeni şifre al sekmesine tıklıyorsunuz ve burada T C kimlik numaranız ve telefon numarasını girerek giriş sekmesine tıklıyorsunuz ve size bir şifre geliyor arkadaşlar. Bu şifreyi aldıktan sonra yeniden şifre belirleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ben şifremi bildiğim için burada T C kimlik numaramı ve internet bankacılığı şifresini yazarak giriş sekmesine tıklayacağım. Yani burada yaptığımız işlem nedir? P T T hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Benim askerlik döneminden kalma bir P T T hesabım vardı. Ben şu an ona giriş yapıyorum. Evet, S M S onay kodunu da girdikten sonra burada P T T hesabına giriyoruz. Girdikten sonra ise sol tarafta hesap işlemleri var arkadaşlar. Hesap işlemlerine gireceğiz ve kendi hesabımızı göreceğiz burada. Hesap işlemlerine tıklıyoruz. Buradan hesabımızı seçiyoruz. Hesabımızı seçtikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar, bakın e, tam olarak net miktar aldığım, bana yatan maaş neyse Bu miktar şu an bu hesapta görünüyor. Yani benim vermiş olduğum I B A N numarasına yatmayıp P T T hesabıma yattı arkadaşlar. Ben bununla alakalı yüz yetmiş arayıp bilgi aldım. Eğer dedi aktif ve sizin adınıza bir posta hesap numaranız varsa dedi, öncelikle paranız buraya yatar dedi. Eğer yoksa I B A N numarasına yatar dedi. Bilginiz olsun. O yüzden sizin yapacağınız işlem, e, hesabınızın olup olmadığını kontrol etmek. Sorun iki. Adrese teslim istedim. Gelen giden yok. Nerede bu para? Evet, bu da bir sıkıntı arkadaşlar. beş iş günü içerisinde gelmesi lazım e, gibi şeyler var ama ancak gelmiyor, değil mi? Niye gelmiyor bu para? Şimdi bunun çözümüne gelelim. Bunun gelmesi için yapmanız gereken yine az önceki gibi iş arayan girişine tıklıyorsunuz. Bu girişe tıkladıktan sonra bilgilerinizi tekrardan giriyorsunuz. Şifrenizi ve giriş sekmesine tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde I B A N bilgilerinizi girmek veya güncellemek için tıklayınız sekmesine girdiğinizde bilgilerinizi göreceksiniz ve bu bilgilerinizi güncellemeniz gerekecek arkadaşlar. Biz şimdi buraya tıklıyoruz ve bilgilerimizi güncelleyeceğiz. Tıkladık. Evet, netten dolayı biraz yavaş açılıyor. Gördüğünüz gibi burada tekrardan işte ülke, il, ilçe, adres, posta kodu, işte tercih edilen iletişim şekli vesaire bütün bilgileri yapıyoruz ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydettikten sonra bilgileriniz başarıyla güncellendi. Eğer bilgileriniz güncel olmazsa e, muhtemelen ücretiniz e, eski hesap numaranıza, eski adresinize gitmiş olacak. Diğer sorun, I B A N numarası tanımladım ama mesaj gelmiyor. Arkadaşlar mesaj sistem yoğunluğundan dolayı gelmiyor olabilir ve bir diğer nedeni de az önce göstermiş olduğum e, sistemdeki bilgileriniz güncel değilse, telefon numaranız yanlış yazılmışsa muhtemelen yanlış yazılmış olan numaraya mesaj gitmiştir. Yani o mesaj size gelmiştir. Sizin haberiniz yoktur. Bilgileriniz eksik olduğu için bilgilerinizi güncellemeniz lazım. Sonuç olarak yapılan değişiklikler her ne kadar güzel düşünülse de uygulama yönünden yeterli açıklama yapılmadığı için sistemde aksaklıklar yaşanmaktadır. I B A N tanımlamadan önce mutlaka diğer bilgilerinizi güncelleyin arkadaşlar. Adresi teslim istemeden önce mutlaka adres bilginizi kontrol ediniz. Bunları yaptıktan sonra siz de işsizlik maaşınızı alabilirsiniz. Mutlaka bir posta hesap numaranız varsa bunu öğrenin arkadaşlar ve I B A N numaranız doğruluğundan kesinlikle emin olun.
Arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bilgileri faydalı bulduysanız destek olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.